Var mı gideri? Vahdet.
Bilmiyorum abi. Alıcısına bağlı.
Abi benimki... Ya şu yabancıyı vurun ya.
Tamam, nereden, nereden ateş ettiğini buldum şimdi. Geçmiş olsun.
Çok koşuyorsun ha.
Vahdet'i kesecekler şimdi.
Tavuk muyuz abi? Bak.
Aa, görmedi.
Oh my god. Oh my god.
Görmedi.
Ulan hayat.
Görmedi. Sen ayak sesini duymadın mı sen Vahdet? O yüzden diyorum kesecekler seni diye.
Aynen şıngır şıngır geldi var ya.
Aha Barbaros'a kaldı.
Ne kaldı? Barbaros abi.
Eyvah eyvah.
This is James.
Mehmet abi. Bununla vuracağım bak Mehmet abi.
O ne lan?
Fı- fırıncı küreği.
Yakalarsan var ya.
Turuncu küre.
Bu. Oha.
O niye de yok.
Selim bir karşıya atsana bir tane. Karşıya atsana. Ha at öyle ya. Belki çıkar.
Oha.
<laughs> Ha sol.
Dur bekle.
Hadi lan.
Oh yeah.
<laughs>
Ağzına verdim.
Tövbe estağfurullah ya.
Aa! <laughs> Kaçamazsın. <laughs>
Ya oğlum bıçak atmayla şeyi karıştırdım lan.
Ya Barbaros şey Barbaros.
Zıplıyorum, farkında mısın?
Barbaros var ya.
Bıçak atmayla şeyin yerini karıştırdım sonrasında.
Hayırdır lan kardeş?
Zıpladı işte.
<laughs>
Fuck you mate.
Ya ya.
Mehmet'e iyi koydum ama. Çaktım.